Kampı'nın Samsun Gençlik Kampı'nın on dört on yedi yaşları arasındaki erkek öğrencilere düzenlediği devrede Nuray Lider akşam nöbetinde görevlidir. Gece bütün öğrenciler yattıktan sonra sayımını da yapmıştır. Ancak sabah kalktığında iki öğrencinin odasında olmadığını görür. Üstelik yerde de cam kırıkları vardır. Kamp alanını aramasına rağmen öğrencileri bulamamış. Tam bu sırada da kaybolan öğrencilerden birinin annesi aramıştır.
Alo.
Günaydın.
Günaydın.
Kiminle görüşüyorum?
Ee, ben kamp lideri, nöbetçi lider Nuray. Buyurun.
Ee, ben Recep Çetinkaya'nın annesiyim. Oğlumla görüşmem mümkün müdür acaba?
Ee, oğlum, oğlum bir dakika. Oğlum, ee, şu anda e, ilgileneceğim size. Bekleyin. Geliyorum, tamam mı çocuğum? Buyurun, bir daha anla- anlayamadım.
Oğlum Recep Çetinkaya ile görüşmek istiyordum. Mümkün müdür?
Ee, şu anda çok e, e, yoğunum. Daha sonra size dönsem olur mu?
Tamam, telefonunuzu bekliyorum.
Teşekkür ederim. Şaka. Kamp müdürüm, e, bir olay oldu bugün. Çok ciddi bir olay. yirmi beşinci odada iki tane öğrencimiz kayboldu. Yoklar ve ayrıca e, yerde de cam kırıkları var.
Bütün kampı aradınız mı?
Ben sabah kalktım, herkesi görevlendirdim. E, görevli herkes dağıldı ama kampta bulamıyoruz.
Bana
Ayrıca bir kötü haberim daha var. Çocuğun annesi aradı.
ne söylediniz?
Vallahi onu biraz oyaladım açıkçası.
İyi yapmışsınız.
Daha sonra döneceğim dedim.
İyi yapmışsınız. Gülşah Lider, boşlarsan gelebilir misin? Odamdayım. Buyurun müdürüm. Ee, iki öğrencimiz kaybolmuş. Hocam aramış bütün kampı ama bulamamış. Şöyle yapalım. Bunu kamptakilere belli etmeden siz deniz kenarına bakın, biz de ormanlık alana bakalım. Önce bir on dakika çevreye bakıp arayalım.
Tamam. Tamam, görüşürüz. Çocuğum neredesin?
Olaydan yaklaşık beş saat öncesi çocuklar gece kampta yatarken
Lan oğlum bana ayarlayacaktın. Hani?
Ne be, kuzenimi Facebook'tan bulmuşsun zaten.
He buldum, çok güzel.
Güzel ama sen...
Gözleri de masmavi.
Sen Leyla'yı sevmiyor muydun?
Olsun, ben Selda'yı daha çok severim.
Yok sana Selda Melda.
Bak ayarlayamazsın ki sen zaten onu bana.
Nereden biliyorsun ayarlamayacağımı?
Ayarlayamazsın.
Ayarlarım ben.
Var mısın iddiaya?
Varım.
Tamam, iddiaya giriyorum. Sen Selda'yı bana ayarlayamazsın.
Ben Selda'yı sana ayarlarım.
Bebe, bebe bak dişini kırarım ayarlayamazsan.
Bak bak, benimle düzgün konuş.
He, gör, var mısın iddiaya?
Varım, sen var mısın zaten?
Tamam, ben de varım iddiaya.
Ben de varım o zaman.
Sen Selda'yı ayarla, ben de şort aha burada şu pencere var ya, şuradaki pencere.
Onu kıracaksın.
Aha, aha o pencereyi aha bu ayakkabımla kıracağım.
Kıracaksın.
Kırdıktan sonra şortumu giyeceğim. Çıkartacağım üstümde ne var ne yoksa. Aha buradan kamp dışına denize gideceğim.
Kamp dışına denize. Tamam.
Denizde de o gireceğim o denize.
O zaman Selda'yı ben de sana ayarlayacağım.
Tamam, ayarla, ayarlamazsan kırarım o kafanı.
Başla kafamı.
Kıvırcık.
Sensin o düdük.
Tamam hadi yürü yatıyoruz.
Sabaha karşı saat dört kırk beş.
Kalk kalk.
Allah seni belanı vermesin. Ne yapıyorsun lan?
Hani beni mi kandırıyorsun? Hani hani iddia girmiştik, gidecektik, denize girecektik.
Ha. Selda seni çok seviyorum. Bak senin için ne hallere düştüm.
Bak, bak hala Selda diyor. Hani Leyla'yı seviyordun sen?
Ya Leyla bitti. Leyla olayı bitti.
O zaman şortunu giy, denize gidiyoruz. Eğer girersen denize ben de sana Selda'yı ayarlıyorum.
Ha. Şimdi ben şortla mı gideceğim oraya?
Kanka nereye gideceksin?
Ama hava çok soğuk, yağmur yağıyor.
Bana ne, hadi ya kalk hadi kalk. Bana ne, girmeseydin daha ya. Sen Selda'yı istiyorsun.
Bekle geliyorum, bekle.
Hadi. Şunu da şunu da öyle girilir mi denize?
Çıkartayım mı yani?
Bana ne, o zaman daha girmeseydin.
Kanka donarım, donarım.
Don don Selda'yı istiyorsun.
Tamam lan. Ha, çıkardım al.
Yürü o zaman.
Aa, çok. Şangır.
Çok güzel olmuş ya. Of, hala bulamadım. Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede bu çocuklar ya? Allah Allah. Bunlar bunlar.
Kan, kanka donuyorum ben, donuyorum.
Donarsın tabii kanka, ben sana söyledim Selda'yı isteme diye, bak denize girdi şimdi kampa da giremiyorum.
Bak, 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 bak.
Kanka üstümde başımda da bir şey yok.
Burada iki tane kaçak buldum.
Liderim vallahi benim suçum değil, o dedi, o dedi denize gireceğim diye.
Gel bakayım gel. Tamam bağırma. Tamam.
Liderim ama
Lider Selda'yı
Bağırma.
gerçekten hayır liderim
ayarlayacak bana.
Sus.
o dedi, gerçekten o dedi. Ben, ben gerçekten girmek
Tamam sus. Gel bakayım gel bakayım.
Liderim bildiğin gibi değil, ben Selda için
istemiyordum liderim ama liderim.
Tamam çocuğum, tamam
ölüyorum, ölüyorum.
Liderim Leyla'yı seviyordu.
çocuğum gel uzatma.
Liderim Leyla'yı seviyordu, Leyla'yı seviyordu.
Gel gel gel, buldum ben bunları artık. Yorgunluk bitti, yorgunluk bitti. Gel bakalım, sabah sabah bizi bunlar mahvetti. Buldunuz mu hocam? Aha buyur.
Müdürüm çok üşüyorum.
O dedi denize gireceğim diyor, dedi sen.
Efendim?
Bunlar böyle denize girmişler. Kenarda da böyle üşümüş, tir tir böyle böyle beklerler.
Sen o Selda'yı ayarlamasın.
Sen daha
Kanıtlayacak.
Aa, dur. O zaman yapılacak şey belli. Ailelerinizi arayacağız. Bu kamp hayatınızın da bittiği anlamına geliyor.
Ama liderim.
Gidelim.
Selda nelere mal oldu.
<laughs>